Stokastik eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde stokastik osilatörünü nasıl kullanmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Biraz bunlardan bahsediyor olacağım. Çok karmaşık bir konu değil. Her stratejiye uygulayabileceğiniz basit, anlaşılır ve çok güzel çalışan bir indikatördür. Diğer hani majör indikatörlerden farklı olarak her zaman diliminde kullanabileceğiniz bir indikatördür. Yani örnek vermek gerekirse işte RSI ya da Bollinger Bandını kısa zaman dilimlerinde kullanmanız size hata yaptırtabilir. Örnek veriyorum, minimum 4 saatlikte, günlükte hani kullanmanız daha makuldür RSI ya da Bollinger indikatörünü, ama stokastik indikatörünü daha düşük zaman dilimlerinde dahi kullanabilirsiniz. Yani nedir? 1 dakikalık, 5 dakikalık, 15 dakikalık grafiklerde dahi kullanabilirsiniz. Bu noktada scalpinglerde özellikle tavsiye ettiğim bir indikatördür stokastik indikatörü. Söylemesi biraz alengirli stokastik osilatörü. Kulağa biraz böyle çok fazla terimsel, havalı geliyor ama aslında özünde hiçbir enstrüman 90 derecelik açıyla inip çıkmadığından kaynaklı, yani nedir bu? Zikzaklar yaparak ilerlediğinden kaynaklı bize bu zikzakların tepesini ve dibini kısa vadede dahi verebilen güzel bir indikatördür. Hemen ekrana göstergelerden, gömülülerden şöyle stokastik indikatörünü bulalım. Neredeydi bu? Stokastik. Şimdi stokastik indikatöründe dikkat etmeniz gereken şey 80 ve 20 referans seviyesi. Değer olarak 100 ve 0 arasında herhangi bir değere sahip olabilir. Yani 80 ve 20 referans seviyesini baz alıyoruz ama 90 da olabilir, 95 de olabilir, 98 de olabilir ama 100 olamaz. Ya da tam tersi aşağıda 20 referans seviyesini baz alıyoruz ama 10 olabilir, 5 olabilir, 8 olabilir, 15 olabilir aşağıya düşüşlerde ama 0 olamaz. Bu bir kuraldır. Bunu hani böyle büyük puntolarla not alabilirsiniz. Bu noktada 100 ve 0 arasında herhangi bir referans seviyesini alabilir. Bizim baz aldığımız seviyelerde 80 ve 20'ye dikkat edeceğiz ilerleyen dakikalarda. Şimdi ne dedik? 90 derecelik açıyla inip çıkmadığından kaynaklı hiçbir enstrüman ve biz genelde yani günlük trade edenler daha çok kullanırlar stokastik indikatörünü. Küçük zikzakları dahi yakalayabilirsiniz. 80 referans seviyesi benim için artık alımın doyduğu, alıcıların doyduğu, bir miktar satış yemesi gereken yer demek oluyor. 20 referans seviyesi de 20 ve altı.
Artık ilgili enstrümanın satışa doyduğu, bir miktar yukarı çıkması gerektiği yorumunu yapabilirsiniz çok rahatlıkla. RSI ile benzer özellikler taşıyordur, mutlaka taşıyor, ilginizi çekecektir. Ama stokastik indikatörü RSI'ya nazaran daha fazla zikzak tepe ve dibini yakalamanızı sağlayacaktır. Örnek vermek gerekirse, şimdi yakın zamandan örnek verelim. Ne dedik? 80'in üzerine çıktığında, bu arada aşağıda iki tane çizgi var. Şu an benim ekranımda mavi ve turuncu görünüyor. Standart renkler. Burada renklere takılmamanızı tavsiye ederim. Sadece çizgilerin yönüyle ilgileniyoruz. Yani renklerle ilgilenmiyoruz. Çizgilerin yönü ve 80'in ya da 20'nin aşağısında mı, üzerinde mi, altında mı, bununla ilgileniyoruz. Şimdi gelelim, şurada bir tepe var. Görmüş olduğunuz gibi 80 referans seviyesinin üzerine çıkmış burada ve tam olarak şu tepeye tekabül etmekte. 80'in üzerine her çıktığında hemen hemen, sadece bu arada tek bir indikatörle işlem yapmayın. Her zaman söylüyorum, mutlaka 2 tane ya da 3 tane silahınız olsun. Yani sen bundan bir sat sinyali aldığında gidip farklı iki tane 3 tane daha indikatörden aynı sat sinyalini almadan işleme girmeyin. Ama mantık olarak sadece şu an stokastiği anlatıyorum. İlerleyen eğitimlerde yine kombinasyonlarından bahsedeceğim. Kısa, orta ve uzun vade işlem stratejilerinden bahsedeceğim. Böyle korelasyonlu. Ama şu an stokastikten bahsettiğim için 80'in üzerine her çıktığında benim için bir satış sinyalidir. Ya da 20'nin altına her indiğinde benim için bir alış sinyalidir. Çok net olarak canlı canlı görebiliriz grafiklerden de. Bakın 80'in üzerine çıkmış. Tam olarak kaçtan? Şuradan bir çizgimi de çizeyim. Tam olarak 1758'lerden güzel bir satış fırsatı sunmuş. Aşağıya geliyorum. Bakın 20 referans seviyesini aşmış. Aşağıda hatta 20 de değil 10'a kadar düşmüş. Ne dedik eğitimin başında? 0 ve 100 arasında herhangi bir değer alabilir ama 0 ya da 100 olmaz. Yani 99 dahi olabilir, 1 ya da 2 dahi olabilir ama 0 ve 100 değeri almaz. Mutlaka bir aşağı ya da yukarı S verecektir. Bu bir kuraldır. Gelelim şimdi buradan 1758'den muazzam bir satış sinyali vermiş oldu bizlere. Bunu değerlendirdik. Gelelim aşağıda 20 referans seviyesine. Kaçlardan? Ortalama 1723-24'lerden güzel bir alış fırsatı yakalattı bize. Gelelim tekrardan 80'e gelmiş. Bakın burada.
Kaçtan? 1748'den bir satış sinyali daha vermiş bizlere. Bakın kısa zaman diliminde 3 tane sinyal oluşturdum. Çift yönlü olarak hem alım yaptım hem satış yaptım. Bu arada en önemli soru aslında, yani 80 ya da 20 referans seviyesini hep görebilirsiniz. Yani bu zikzaklardan çok rahatlıkla para kazanabilirsiniz ama aç gözlü olmamak şartıyla. Ne demek bu? Bunun anlamı işlemden nereden çıkacağının kararı işleme girmekten daha önemlidir. Bunun için benim önerim şurada hemen bir dakika. Şurada görmüş olduğunuz 80 ve 20 referans seviyesine ek olarak ortaya 50 referans seviyesine bir çizgi atmanızı tavsiye ediyorum. Neden bunu atıyorum? Çünkü 80'e geldi sattım, 20'ye geldi aldım. Nereden çıkacağım işlemden? Çünkü fark ettiyseniz grafik üzerinde evet 80 üzerine çıkıyor ama her zaman 20'ye kadar inmiyor. Bakın burada dönmüş ya da burada bir 80'de güzel bir satış fırsatı sunmuş ama bakın 50'lerde dönmüş. Burada da yine aynı şekilde bir güzel bir satış fırsatı sunmuş bizlere ama 20'ye gelmemiş. Yani 80'den döndüğünde her zaman 20'ye gelecek, 20'ye değecek gibi bir kural yok. Ya da 20'den bir dönüş olduğunda 20 referans seviyesinden her zaman 80'e gelecek diye bir kural yok. Bu yüzden benim size tavsiyem 80 referans seviyesinin üzerinden satış yaptığınızda 50'lerde çıkın işlemden. Yani dediğim gibi piyasadaki insanların para kaybetmesinin en yegane sebebi açgözlü olmaları. Yani 80'de adam işleme giriyor, satışını yapıyor, bekliyor da bekliyor. Yani ne gerek var? Kâr cebe yakışır her zaman. Bu yüzden ben ortada 50 referans seviyelerinde işlemden çıkmanızı, kârı alıp cebine atmanızı, ondan sonra bir keyif kahvesini yudumlamanızı tavsiye ediyorum. Ya da ikinci bir olasılık olarak şunu yapabilirsiniz. 50'lerde işlemden çıkmadın ya, hani stokastiğin 50 referans seviyesinden bahsediyorum bu arada, karışıklık olmasın. 50 referans seviyesinde pozisyonu kapatmadın. Hareket de ilgili enstrüman da aşağı gitmeye devam etti. Stop seviyeni şuraya bir yere yaz. Yani 50 referans seviyesine yakın bir yere stop yazarak ola ki pozisyon terse dönerse kârda kapansın yine işlemin, tekrardan herhangi bir zarara uğrama. Bu da ikinci bir olasılıktır. Stop seviyeni her zaman kârdayken taşıyabilirsiniz. Bunu da biliyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdi ne dedik? 80'in üzerine her geldiğinde, her dönüşte bir satış sinyali, pozisyondan nerede çıkıyoruz? 50 referans seviyesinde, 20 referans seviyesinden her dönüşte de güzel bir alım sinyali. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Ve nerede pozisyondan çıkıyoruz? Ortalama 50 referans seviyesinde işlemden çıkabilirsiniz. Şimdi gelelim ne kadar bir kar bırakıyor bize bu 50 referans, 80 ve 50, 20 ile 50 arasındaki yerler.
Şimdi nereden satış yaptık? 1758'den bir satış yaptığımda 50 referans seviyesinden çıktığımda nerede oluyor ilgili enstrüman? 1748, tam olarak 10 dolarlık bir hareket yakalattı bana şuradaki indikatör. Hani çok kolay yakalayabileceğiniz zikzaklar bu arada bunlar. 10 dolarlık hareket, yani bir lotta 1000 dolar yapar, 0.10 dahi açsan 100 dolarlık bir işlem kar alıp çıkarsın bu noktada. Velev ki sen bekleyebilirsin. Çünkü neden? Stokastik 20 referans seviyesinde nerede gelmiş? 1723'lerde. Yani 1723'e kadar da bekleyebilirsin ama her zaman söylüyorum ki açgözlü olmayın. Al çık, al çık. Piyasanın kuralı bu. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim alım sinyaline. Bakın burada kaçlardan? 1723'lerden güzel bir alım fırsatı sunmuş. Stokastiğin orta seviyesi hatta şuralardan, yani bu direkt gitmiş. Yani şuralarda 50 referans seviyesi yolu 38. Yani bu da nereden baksanız kaç 15 dolarlık sanırım. Ortalama 15 dolarlık bir kar da buradan aldınız. Hemen şöyle bir şuraya bakarak, şurayı baz alarak bu arada belirliyorum seviyeyi. Hemen şuradaki 50 referans seviyesi ortalama şuraya tekabül ediyor. Yani buradan 1723'ten aldın. 1738'e kadar pozisyonu beklettin. Bu noktada vallahi çok güzel kar almış oldun bu arada. Yukarıdan bir 10 dolar aldın, aşağıdan 15 dolarlık bir pozisyon yakaladın. Ki bunlar hani dediğim gibi bir lotta 1000 dolar, 1500 dolar, 0.10 dahi açsan 100-150 dolar alıp çıkılacağın pozisyonlar. Şimdi gelelim tekrardan burada bir satış işlemi. Bu arada şunları kaldırayım. Karmaşık olmaması adına. Tamam. Şimdi burada da bir 80'de sinyal yakaladık. Kaça tekabül ediyor? Şuraya 1788 diyelim. 1788'den satış yaptığında nereye kadar pozisyonu bekletebilirsin? 50 referans seviyesi bakın şuraya tekabül ediyor. Ki keza hani açgözlülük yapsaydınız eğer, hani açgözlü bir trade işlemi yapsaydın 20'ye kadar bekleyeceğim ben kardeşim deseydin ki pozisyon 20'ye gelmeden dönmüş görmüş olduğunuz gibi. Hatta bir önceki tepeden daha yüksek bir tepeye gelmiş. Yani sen işlemi kapatmasaydın 50 referans seviyesinde belki de zararda kapatacaktın pozisyonu. Yani 1788'de işleme girdin. Fiyat kaça kadar gitmiş? Hemen bakalım şöyle. 1798'e kadar gitmiş. Neredeyse şurada 1000 dolar almaya çalışırken 1000 dolar eksi de hani bir lotluk işlemde kayıp sağlayabilirdin. Aynen.
Ama 50 referans seviyesinde kapatsaydın kaçtan? 1788'den girdin, 1768, 20 dolarlık hareket, yani mis gibi bir 20 dolar. Hem de 20 referans seviyesini beklemeden, yani 50 referans seviyesinde çıkmana rağmen şurada 20 dolarlık mis gibi bir işlem var. Yani bir lotta 2000 dolar yapar, 0.10 dahi açsan 200 dolarlık kar alıp cebine koyarsın. Keza burada da bir 100 dolar yakaladık. 0.10'luk bir işlemde burada bir 150 dolarlık alış yakaladık. Burada işte 200 dolarlık bir satış yakaladık. 0.10'luk işlemden bu arada örnek veriyorum. Yani bu noktada 8'inden işte 2 günde nereden baksan 3 tane muazzam sinyal yaratmış oldun. Sadece stokastik indikatörüne bakarak. Burada dikkat etmeniz gereken şey, hani eğitimin başında da şunu söyledim. RSI ile benzerlik gösteriyor mutlaka, fark etmişsinizdir. Şöyle RSI indikatörünü de ekledim. Stokastik indikatörünün RSI'dan farkı daha fazla zikzak yakalayabilmeniz. Yani nedir? Örnek veriyorum, sen bunu en verimli şekilde şöyle kullanabilirsin. Şimdi bu şu görmüş olduğumuz RSI indikatörü, şu aşağıdaki stokastik indikatörü. Şimdi RSI'da 70 ile 30'a 30 referans seviyelerini baz alıyorduk. Stokastikte 80 ile 20. Sen RSI indikatörünü hem 70'in üzerinde hem de stokastik indikatörünü 80'in üzerinde yakalarsan muazzam çift yönlü, çift hani onaylı bir satış sinyali yaratmış olursun. Ya da nerede? Şurada olmuş olduğu gibi hem RSI indikatörü 30'un altında, çünkü 30'un altı benim için aşırı satış bölgesiydi, bir yerde dönecekti. Aynı zamanda stokastik indikatörünü de 20 referans seviyesinin altında yakalarsan, yani bu iki tanesini aynı anda yakaladığında hani yeme de yanında yat, öyle söyleyeyim, muazzam iki çift onaylı bir sinyal yaratmış olursun. Ama RSI daha dediğim gibi geç sinyal verir stokastiğe nazaran. Çünkü stokastikte fark ettiyseniz referans seviyelerine değme oranı daha fazladır. Yani RSI işte iki defa değdiyse, RSI örnek veriyorum iki kere sinyal verdiyse stokastik 5 kere sinyal verir. Sen şimdi bu noktada demiş olduğum gibi yani 5 tane sinyali değerlendirmektense ikisinden de teyit olarak iki güzel işlem yapsan aslında daha önerebileceğim bir şey olur sizin için. Hata payı daha az olur çünkü. İki tane indikatörden destek aldığın zaman, onay aldığın zaman. Şimdi stokastikle alakalı anlatacaklarım bu kadar. 80 ve 20 referans seviyesini baz alıyoruz.
50 referans seviyesinde işlemden çıkıyoruz. Bir de RSI indikatörüyle aynı anda şurada görmüş olduğunuz gibi aynı anda alış sinyali ya da aynı anda satış sinyali yakalarsanız hani pastanın üstündeki çilek olur. Tam olarak öyle söyleyebilirim. O noktada iki tane indikatörden onaylı muazzam bir nasıl söyleyeyim sinyaliniz oluşmuş olur çok rahatlıkla. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Bu noktada bu arada bu stratejilerin hepsini öncelikle demoda denemenizi tavsiye ediyorum. Yani kendi gerçek hesabınızda hemen işleme girmeyin. Çünkü her eğitimden sonra bir antrenman zamanı vardır, antrenman süresi vardır. O yüzden mutlaka demoda biraz işlem stratejisi deneyin. Ama şu görmüş olduğunuz strateji muazzam çalışır. Stokastik ve RSI stratejisi. İlerleyen derslerde bunlara bir iki indikatör daha ekliyor olacağız. Bunlar en basit şeyle nasıl söyleyeyim, kullanımla kullanabileceğiniz çok güzel stratejilerdir. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.